Aslında vücudumuz sahip olduğumuz en gelişmiş makine. Peki bu makine nasıl oluyor da ayakta duruyor, koşuyor, hatta kendini koruyor? Haydi gelin hepimizin içinde çalışan bu mühendislik harikasının sırlarına birlikte bir göz atalım.
Şöyle bir düşünün, sadece bir adım atmak. Bu basit eylem için bile yüzlerce kasın, kemiğin ve eklemin nasıl mükemmel bir uyumla çalıştığını hiç düşündünüz mü? İşte bu karmaşık dansı yöneten sistem tam da şu an vücudunuzun içinde tıkır tıkır işliyor.
İşte karşınızda tıp dilindeki adıyla Systema Locomotorium, yani bizim bildiğimiz adıyla hareket sistemimiz. Kendisi bu bölümün başrol oyuncusu ve şimdi onun hikayesine çok daha yakından bakacağız. Peki, bu keşif yolculuğunda bizi neler bekliyor? Şöyle bir bakalım. Önce sistemin bütününe bir göz atacağız, sonra da onu oluşturan kemik, eklem ve kaslara derinlemesine dalacağız. Ardından işler ters gittiğinde neler olduğunu anlayacak ve son olarak da doktor dilini biraz deşifre edeceğiz. Hazır mısınız?
Evet, her büyük makinede olduğu gibi bizim hareket sistemimizin de temel parçaları var. İşe en baştan bu parçaların nasıl bir araya gelip böylesine uyumlu çalıştığını keşfederek başlayalım.
Sistema lokomotoriumu mükemmel bir takım oyunu gibi düşünebilirsiniz. 3 ana oyuncu var. Şasiyi, yani iskeleti oluşturan kemikler, bu şasiye hareket kabiliyeti veren menteşeler, yani eklemler ve tabii ki tüm bu sisteme gücü sağlayan motor, yani kaslarımız. Unutmayın, biri olmadan diğerleri pek bir işe yaramaz.
İşte bu ayrım çok ama çok önemli. İskeletimiz, yani kemiklerimiz ve eklemlerimiz bir binanın iskeleti gibi pasif bir çerçeve aslında. Bu çerçeveyi harekete geçiren, ona asıl hayatı veren şey ise aktif motorlarımız, yani kaslarımız. Kısacası biri yapı, diğeri ise güç. Biri olmadan diğeri anlamsız.
Hadi şimdi sistemin o temel direklerine, yani kemiklerimize daha yakından bakalım. Ama sakın onları sadece cansız bir askı gibi düşünmeyin. Kemiklerimiz yaşayan, sürekli kendini yenileyen dinamik bir doku.
Kemiklerimizin görevi, inanın bana, sadece bize şekil vermekten çok daha öte. Onlar aynı zamanda beynimizden kalbimize kadar en hayati organlarımızı koruyan bir zırh. Kaslarımızın tutunup güç aldığı bir çapa, kalsiyum gibi önemli mineraller için bir banka ve hatta kan hücrelerimizin üretildiği bir fabrika.
Şimdi çok önemli bir terimden bahsedeceğim, periost. Kemiği adeta bir hediye paketi gibi saran bu akıllı zar var ya, işte o sadece kemiğin beslenmesini ve büyümesini sağlamakla kalmıyor. En önemlisi bir kırık olduğunda iyileşme sürecini de yönetiyor. Yani kemiğin kendini tamir etme gücü tam da bu zardan geliyor. Tıpkı bir alet çantasındaki gibi vücudumuzda da her görev için farklı şekilde tasarlanmış kemikler var. Mesela uyluğumuzdaki uzun kemikler bir kaldıraç gibi çalışırken, el bileğimizdeki kısa kemikler en hassas hareketleri yapmamızı sağlar.
Kaburgalarımız gibi yassı olanlarsa adeta koruyucu bir kalkan görevi görür. Anlayacağınız her birinin şekli üstlendiği role göre mükemmel bir şekilde tasarlanmış.
Hazır olun, sıkı durun, size etkileyici bir bilgi vereceğim. Vücudumuzun en uzun ve en sağlam kemiği olan femur yani uyluk kemiği çelikten bile daha güçlü bir basınca dayanabiliyor. Bu bile tek başına vücudumuzun nasıl inanılmaz bir mühendislik harikası olduğunun en net kanıtı değil mi?
Tamam, sert kemikleri anladık. Peki bu kemikler nasıl hareket ediyor? İşte şimdi sahneye o esnek bağlantılar yani eklemler çıkıyor. Çünkü eklemler olmasaydı inanın bir heykelden hiçbir farkımız kalmazdı.
Tabii her eklem aynı değil, her birinin farklı bir görevi var. Mesela kafatasımızdaki kemikleri birleştiren fibröz eklemler kilitlenmiştir, hiç oynamaz. Omurlarımızın arasındaki kartilaginöz eklemler ise bize sınırlı bir esneklik verir. Asıl özgürlüğü ise dizimiz, omzumuz gibi yerlerdeki sinoviyal eklemler sayesinde yaşarız.
Sıra geldi sistemin motorlarına, yani bizi harekete geçiren, tüm eylemlerimizi yöneten o muhteşem güç kaynaklarına. Kaslar ve onların en sadık yardımcıları tendonlar. Tendonları, motoru yani kası, şasiye yani kemiğe bağlayan çelik halatlar gibi düşünebilirsiniz. Kas kasıldığı zaman ortaya çıkan o muazzam gücü kemiğe aktarıp hareketi başlatan o kritik parça. İşte bu inanılmaz sağlam bağ dokusu. Vücudumuzda aslında 3 farklı uzmanlığa sahip kas ekibi var. Hepsi de farklı işler yapıyor. Bilinçli komutlarımızı yerine getiren iskelet kasları, biz farkında bile olmadan iç organlarımızı yöneten otomatik düz kaslar ve tabii ki doğumdan ölüme bir saniye bile durmadan çalışan vücudumuzun o eşsiz kahramanı kalp kası.
Peki bu kadar mükemmel işleyen bir sistemde işler ters gittiğinde ne oluyor? Gelin şimdi odağımızı hepimizi ilgilendiren o pratik bilgilere, yani yaralanmalara ve sık karşılaşılan sorunlara çevirelim. Şimdi sıkça birbirine karıştırılan iki önemli durumu netleştirelim. Kırık yani fraktür, kemiğin bütünlüğünün bozulması demek. Çıkık yani dislokasyonsa eklemdeki kemiklerin normal yerlerinden oynaması. Yani özetle biri direkt kemiğin kendisiyle ilgili, diğeri ise kemiklerin birleştiği eklemin yapısıyla. Bu tıbbi terimler ilk başta biraz karmaşık gelebilir ama aslında olay oldukça basit. Kifoz, bildiğimiz kamburluk, lordoz, belimizdeki o çukurluğun artması, skolyoz ise omurganın dümdüz durmak yerine yana doğru S çizmesi. Bu kadar basit.
Mesela artrit yani eklem iltihabı hareket özgürlüğümüzü ciddi şekilde kısıtlayabiliyor. Osteoporoz yani kemik erimesi ise iskeletimizin sağlamlığını fark ettirmeden içten içe azaltıyor. İşte bu gibi yaygın durumlar bu sisteme ne kadar iyi bakmamız gerektiğini bize acı bir şekilde hatırlatıyor.
Ve geldik son bölüme. Burada da bir doktor ziyaretinde karşımıza çıkabilecek bazı terimlerin ve işlemlerin sırrını çözeceğiz. Artık kafamız karışmayacak.
Artroskopiyi mutlaka duymuşsunuzdur. Hani şu kapalı ameliyat dedikleri yöntem. Bakın ne kadar basit aslında. Eklem yakınına küçücük bir kesi yapılıyor. Oradan minik bir kamera yani artroskop içeri sokuluyor.
Cerrah da eklemin içini bir ekrandan izleyerek hem teşhisi koyuyor hem de onarımı yapıyor, hem de öyle büyük bir yara açmadan. Bu da tabii ki iyileşme sürecini inanılmaz hızlandırıyor.
Ve bu bölümü sizi bir düşünceyle baş başa bırakarak bitirmek istiyorum. Unutmayın, iskeletiniz her an kendini yeniden inşa ediyor. Peki siz bu inanılmaz yaşayan makineyi desteklemek için bugün ne yapabilirsiniz? Belki kısacık bir yürüyüş, belki de sadece bir bardak süt. Unutmayın, seçim sizin.